Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Haydi Özbekistan turumuz başlasın. Uçağımıza bindikten sonra Özbekistan turumuzda yaşayacağımız güzelliklerin heyecanını yaşamaya başladık. Semerkant, Taşkent ve Buhara'daki büyüklerimizi ziyaret etmek için Bismillah dedik. Evet arkadaşlar, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'in meşhur restoranı 5 Kazan'dayız. Buranın Özbek pilavı çok meşhur. Haydi hep birlikte gezelim, size kısaca anlatalım. Evet, 5 Kazan'ı geziyoruz şimdi. Meşhur Özbek pilavının yapımını hep beraber izleyelim. Evet. Çeşitli sebzeler, üzüm, havuç, nohut, karışık. Harika gözüküyor. Eline sağlık ustacığım. Özbek pilavı mix diye adlandırdıkları at eti, kuzu eti, bıldırcın yumurtası ve meşhur Özbek pilavı. Nan diye ismini tabir ettikleri Özbek ekmeği. Hepimize afiyet olsun. Kıymetli takipçilerim, burası Taşkent'in meşhur çarşı pazar, kapalı pazar yeri. Alt katta süt ürünleri, köy ürünleri, tüm organik yöresel ürünlerin satışının yapıldığı. Üst katta da baharat çeşitleri, Özbekistan'ın yöresel baharat çeşitleri. Taşkent ziyaretimizin ardından Buhara'nın tarihi ve kültürel mirasını ve Buhara'da bulunan büyüklerimizi ziyaret için yola çıktık. Kardeşlerim, Şahin Nakşibendi Mescidi'ne cuma namazı için geldik. Şimdi girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşimiz Kur'an tilaveti yapıyor. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin kabrinin yanındayız. Şu anda cümle geçmişlerimize ve Şah-ı Nakşibendi Hazretlerine cuma vakti hürmetinin ruhlarına El Fatiha. Evet kardeşlerim, şimdi Buhara'da The Pilav, Buhara'nın meşhur pilavcısına geldik. Çok güzel bir restoran. Fiyatlar da çok makul. İnşallah hep birlikte, sizlerle birlikte Buhara'da The Pilav restorantına Rabbim gelmeyi nasip eder. NurYolu Turizm ile buraları ziyaret eder. Evet kardeşlerim, Buhara Eskişehir'de gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de Buhara'da Uluğbek Medresesi'ndeyiz. Burada tarihte medrese olarak kullanılmış, üniversite olarak kullanılmış. Bu odalarda dersler verilmiş.
Kalan 1127 yılında Arslan Karahanlar döneminden inşa edilmiş. Büyüklüğü 46,5 metre kadar, 14 farklı desen de var, 10 metre genişliğinde. Bu arada yani azana namaza çağrı etmiş bu arada, yani büyük minareye kalan demek. Burası medrese Mir Arap halan çalışıyor bizim medrese. 15. yüzyılında Arap döneminden yapılmış. Bu arada Arapça Bakara surası yazılmış. İçerisinde türbe de var, yani Araplar türbesi bu arada. İki kubbesi var, büyüklüğü 33 metre kadar. Orada arkada bizim Buhara en büyük camisi Kalan Cami demek. 15. 16. yüzyılda Şeybaniler döneminden yapılmış Buhara en büyük camisi. Halan aktif. Büyüklüğü 1,5 hektar, 12 bin insan ibadet etmiş cami içinde abdestine hep var. Bu arada Arapça Cuma surası yazılmış. Bizim Buhara en büyük camisi. Kalan Cami, Kalan Minaresi, Medrese Mir Arap. Yani halan aktif.
NurYolu Turizm ile Buhara'ya bekliyoruz.
<laughs> Tamam.
Mir Arap Medresesi.
Evet, burası bizim Arkala 18. yüzyılda yapılmış. Büyüklüğü 17 metre kadar ama şimdi bizim Buhara Müzeyi bu Emir Alimhan evi olmuş önce. Yani Amir Alimhan burada çalıştığı zaman Ruslar gelmiş, burasını hep bomba atmış, kapatmış. Ama şimdi müze yapmışlar. Bizim Amir Alimhan türbesi Afganistan'da şimdi hep gitmiş oraya, yani kadını, çocukları ile, yani sonra burası müze yapmışlar. Ama 18. yüzyılda yapılmış arkalası.
Şimdi de Buhara'nın pazarını geziyoruz. Her türlü çeşit kuru yemiş, sebze, meyve, Özbekistan'ın lezzetleri. Evet, şimdi hızlı trenle Semerkant'a geçeceğiz. Buhara hızlı tren istasyonuna giriş yapıyoruz.
Evet efendim, Emir Timur Türbesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar uzanan büyük hükümdarın türbesini gezeceğiz. Aynı zamanda içeride diğer ünlü isimler de var. Hem bu manevi mirası birlikte inceleyeceğiz, hem de bu atmosferi birlikte yaşayacağız. Buyurun efendim.
Emir Timur Türbesi'ni geziyoruz. Orta Doğu'dan Anadolu'ya kadar uzanan büyük bir imparatorluğun kurucusu Emir Timur. Kabrine gidiyoruz. Burada aynı zamanda Emir Timur'un evlatları, ailesi meftun bulunuyor. Onların kabirleri. Türk İslam medeniyetinin meşhur mükemmel eserlerinden bir tanesi daha. Semerkant Uluğ Bey Medresesi. Evet.
Hazreti Hızır Camii, Hazreti Hızır Mescidi. Kıymetli kardeşlerim, Danyal Peygamber'in kabri şerifindeyiz. Hazreti Danyal Peygamber'in yanında itikaf odaları ve Hazreti Danyal Peygamber'in yanında 600 yıllık bir ağaç. Kıymetli kardeşlerim, Özbekistan'daki gezimizin son durağı olan Andijan'da ziyaretlerimizi tamamladık. Özbekistan Devlet Demiryolları treni ile başkent Taşkent'e devam ediyoruz. Tarifeli uçağımızla Türkiye'ye geri dönüyoruz. Özbekistan turlarımız ile ilgili ayrıntılı bilgi ve detaylı bilgi için bizlerle iletişime geçebilir, yorum yazarak bizimle iletişime geçebilir, bilgi alabilirsiniz.